Kim ne derse desin fütur etmeyiz, seni seviyoruz, savunan adam. Gergef gergef çile, çile yumağı, yalnız Allah'a sığınan adam. Çileyle yoğrulmuş bizler, hepimiz seni seviyoruz, savunan adam. Çok muhterem Yüksek İstişare Kurulu üyemiz, çok kıymetli Gelecek Partimizin, Deva Partimizin kıymetli genel başkanları, değerli milletvekillerimiz, milli görüş kuruluşlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, basınımızın değerli mensupları, teşkilatımızın vefakar, cefakar, Türkiye'nin dört bir tarafından programımıza iştirak eden değerli mensuplar, ekranları başında bizleri izleyen aziz vatandaşlarımız, Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı anma ve anlama programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, gözlerinizi kapatıp bir anlığına düşünmenizi sizlerden istirham ediyorum. Sıcak bir yaz günü, bir meydanda toplanmış binlerce insan. Heyecan dolu kalabalığın içerisinde bembeyaz ceketiyle bir adam kürsüye çıkıyor. Gözlerinde inancın ve azmin ışıltısı, kalbinde milletin umudu, bir ümmetin kurtuluşu var. O sesi duyduğumuzda hepimiz anlıyoruz ki bu ses bir ömrü vatanına ve milletine adamış, savunan adamın sesi. Bu ses önce ahlak ve maneviyat diyerek yola çıkan, savunan adamın sesi. Bu ses yılmadan, yorulmadan, engelleri aşa aşa yürüyen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın sesi. O sadece bir siyasetçi değil, o milletin ruhunu ilmek ilmek dokuyan, inanç ve azimle yoğrulmuş bir davanın önderiydi. O Necmettin Erbakan hocamızdı. Sadece bizim değil, bir ülkenin, bir ümmetin hocası oldu. Bize umut etmeyi, emek vermeyi, çalışmayı ve başarmayı Erbakan Hoca öğretti. Hocaya bu memleket düzelmez dediler. Memleket uğruna ibadet eder gibi çalışmayı biz Erbakan hocamızdan öğrendik. Bu işler böyle gitmez.
Boşa uğraşma dediler. Adaletin terazisini yeniden kurmayı Erbakan hocamızdan öğrendik. Tek başına bir şey yapamazsın dediler. Müslümanların birlik olup ayağa kalkabileceğini Erbakan hocamızdan öğrendik. Hayal bunlar, olmaz dediler. Milletin umudunu gerçeğe dönüştürmeyi Erbakan hocamızdan öğrendik. Üretemeyiz dediler. Ağır sanayisi hamlesini başlatıp motor üretmeyi Erbakan hocamızdan öğrendik. Dünya düzeni böyle dediler. Hakkı üstün tutan yeni bir düzen kurmayı Erbakan hocamızdan öğrendik. Batılılar müsaade etmez dediler. Hürriyeti Kıbrıs'ın dağlarına yazmayı Erbakan hocamızdan öğrendik. Bir çiçekle bahar olmaz dediler. Dünyanın dört bir köşesinde tankları yenen çiçekler yetiştirmeyi Erbakan hocamızdan öğrendik. İşte o bahar geldi. İşte o bahar bu salondur. İşte milli görüş buradadır. Değerli misafirler, tam 14 yıl oldu. Cenazesinde arkasında üzgün milyonlar vardı. Ama arkasından hepsinin sımsıkı sarılabileceği tertemiz bir geçmiş, tertemiz bir dava bıraktı. Onu anmadığımız tek bir gün bile yok. Nasıl anmayalım ki? Hala hepimiz demiyor muyuz? Erbakan Hoca yıllar önce uyardı. Ülkemizde Siyonizm bilinmezken bu ülkenin topraklarında Siyonizme karşı savaş açan Erbakan hocamızdı. Gazze'de yaşanan soykırımla birlikte haklılığını bir kez daha gördük. Nice ülke hakkında dikkat çektiği konular ne acıdır ki bir bir yaşandı, bugün hala yaşanmakta. Ülkemizde tüm muktedirler memnunken faize savaş açan Erbakan hocamızdı. Çok söyledi, çok önlemler aldı. Denk bütçeyi, faizsiz ekonomi modelini, yüksek maaşı bizzat kendisi gösterdi Türkiye'ye. Ne acıdır ki bugün tüm uyarılarına rağmen faize ve enflasyona mahkum edilmiş bir Türkiye'de yaşamak zorunda kalıyoruz. Öyle bir ana geldik ki yıllar önce bakın ben bunu kara bulutları görüyorum, yapmayın, etmeyin, yarın dövecek diziniz dahi kalmaz dediği günlere maalesef geldik. Evet, onu anmayacağımız tek bir gün yok. Öngörüsü hala yolumuzu aydınlatıyor. Cenab-ı Allah makamını âli eylesin.
Değerli konuklar, Saadet Partisi olarak 14 yıldır Şubat ayının son haftasını Erbakan haftası olarak idrak ediyoruz. Her sene Erbakan hocamızın bir yönünü ele alarak anmaya, anlamaya gayret gösteriyoruz. Bir sene Erbakan hocamızın yeni bir dünya idealini, bir sene nezaket ve dürüstlüğünü, bir sene adil devlet ve insanca yaşam idealini, bir sene ahlak, adalet ve barış düşüncesini ve geçen senede milli görüş belediyeciliğini tema olarak belirlemiştik. Bu senede çok ihtiyaç duyduğumuz Erbakan hocamızla özdeşleşen bir tema belirledik. Erbakan, gençlik ve heyecan. Değerli konuklar, tarih boyunca toplumsal değişimler, iyiliği ve adaleti hakim kılma çabaları büyük oranda gençlerin omuzlarında yükselmiştir. Tarihi örneklere baktığımızda Hazreti İbrahim gençliğinde zulme baş kaldırmıştı. Hazreti Musa gençliğinde Firavun'un sarayında hakikati haykırmıştı. Ashab-ı Kehf hiç şüphesiz iman etmiş gençlerdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gençlerin omuzlarında sahabe-i kiram ile toplumsal bir dönüşümü gerçekleştirmişti. Malazgirt'te, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlayanlar hep gençlerdi. Sultan Fatih İstanbul'u fethettiğinde 21 yaşında bir delikanlıydı. Cihan Harbi'nde, Kurtuluş Harbi'nde memleketi kurtaran yine iman ve azim dolu gençlerdi. Tarihteki tüm hak ve adalet, özgürlük mücadelelerinde gençliğin büyük bir rol oynadığını görüyoruz. Bugün de dünyada hak arayışının merkezine baktığımızda yine gençliğimizi görmekteyiz. Erbakan hocamızla yola çıkarken değerli konuklar, etrafında hep gençler vardı. 1969'da Bağımsızlar Hareketi ile Konya'ya gittiğinde etrafında yüzlerce gençle tüm Konya'yı karış karış gezmişti. Türkiye'nin ilk think tank kuruluşu ESAM'ı kurarken yanında yine gençler vardı. Hükümet ortağı olduğunda Bakanlar Kurulu'nda genç, inançlı, azimli dostları vardı. Kıbrıs Barış Harekatı'nı birlikte yaptılar. Devlet Planlama Teşkilatı'nda beraber çalıştığı dostları hep gençti.
O pırıl pırıl gençlerden biri yıllar sonra Türkiye'nin en karanlık döneminde Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak için sağlığını hiçe sayarak çalıştı. Türkiye'nin geleceğini düşünen insanlarla bir masada buluştu. Aynı Erbakan gibi umut oldu. İşte o genç bugün bizim aramızda. Bize umut olmaya devam edecek inşallah. Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Muhterem Temel Karamollaoğlu Beyefendi'ye bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Muhterem efendim, Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun, sağlık ve afiyetler diliyorum. Değerli misafirler, Milli Görüş Hareketi gençlerin omuzlarında yükselmiş bir harekettir. İnşallah bundan sonra da burada bulunan ve salonu heyecanlarıyla kuşatan genç kardeşlerimizin heyecanıyla tekrar yükselecektir. İşte bu nedenle bu sene Erbakan hocamızı anarken Erbakan gençlik ve heyecan temasını seçtik. Kıymetli misafirler, gençler ümmetin ve ülkenin en büyük sermayesidir. Merhum hocamızın bu yaklaşımını çok sayıda demecinde görmekteyiz. O siyasi ve iktisadi büyük projelere imza atarken dahi önceliği gençliğe yetiştirme meselesine veriyordu. Bu yüzden gençliğin önemi üzerine yaptığı vurgular yalnızca bir söylemden ibaret değildi. Bizzat kendi hayatı bunun en güzel ispatıydı. İşte tam da bu noktada bir genç olarak Erbakan ifadesi aslında bizlere onun mücadelesini ve karakterini tanımamız için güçlü bir kapı aralamaktadır. Profesör Doktor Necmettin Erbakan denince çoğumuzun zihnine ilerlemiş yaşına rağmen gece gündüz çalışan, konferanslar veren, mitinglerde heyecanlı konuşmalar yapan bir lider gelir. Halbuki onun gençlik dönemine baktığımızda henüz üniversite sıralarındayken zekası, çalışkanlığı ve İslam dünyasının kurtuluşu için duyduğu endişeyle öne çıktığını görmekteyiz. Erbakan hocamız genç denilebilecek yaşlarda bilimsel çalışmalar yapmış, milli sanayi projelerini daha o yıllarda kafasında şekillendirmişti.
İstanbul Teknik Üniversitesi gibi bir ilim ve mühendislik merkezinde pek çok başarılı işe imza atmıştı. Daha o zamanlarda bile genç dimağında yeniden Büyük Türkiye idealinin tohumları yeşermekteydi. Onun gençliğini sadece akademik başarılarla sınırlı görmek onu anlatmak için eksik kalır. Zira o dönemde dahi kendisini İslam dünyasının sorunlarıyla meşgul eden bir ruh dünyasına sahipti. Manevi rehberlerin işaret ettiği İslam Birliği fikri onun genç yüreğinde heyecan buluyordu. Kendisi de ilerleyen yıllarda sık sık genç, inancı ve ideali uğrunda fedakarlık yapabilendir diyerek gençliğin omuzlayabileceği davanın büyüklüğüne atıfta bulunuyordu. İşte onun gençlik dönemi ilim ve aksiyonun iç içe geçtiği bir zaman dilimidir. Bu ikili arasında denge kurmayı başardığı içindir ki ilmiyle sadece kendi geleceğine değil, tüm ümmetin, tüm insanlığın geleceğine hizmet edecek adımları inşa edebilmişti. Değerli konuklar, özellikle bugün salonumuza teşrif eden, salonumuzun önemli bir kısmını dolduran genç kardeşlerim, Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun. Bugün Türkiye'de genç olmanın zorluklarını bilen bir ağabeyinizim. Bugün Türkiye'de genç olmanın hem avantajlarını hem dezavantajlarını bir arada yaşıyoruz. Eskisine göre eğitim ve iletişim imkanları çok daha geniş, internet ve teknoloji sayesinde bilgiye erişim kolaylaştı. Dünya genelindeki gelişmeleri takip edebiliyorsunuz. Bunlar işin avantajlı kısımları. Ancak değerli gençler, dezavantajlar tüm kazanımlarımızı maalesef geride bırakıyor. Krizler gençlerde kaygıyı artırırken işsizlik ve gelecek belirsizliği yaygınlaşıyor. Manevi yoksunluk ve medya etkisi ise bilinçsiz tüketim ve değer kaybına yol açıyor. İşte tam bu noktada Erbakan gençliği modeli önce ahlak ve maneviyat ilkesiyle bizlere yeniden dirilişi mümkün kılacak bir çerçeve sunuyor. Eğer gençlerin ufkunu açacak idealler, onları sahiplenecek teşkilatlar ve dava şuurunu canlı tutacak liderler Türkiye'de olursa, Türkiye'de genç olmak büyük bir nimete dönüşecektir. Türkiye'de bunu yapan, gençlerimizin ufkunu açan, kendilerini inşa etmeleri sağlayan iki müstesna kuruluşumuz var. Biri hiç şüphesiz Saadet Partisi Gençlik Kollarımız.
Gençlik kollarımızın gece gündüz demeden saadet iktidarı için çalıştığına bizzat ben şahidim. Bu özel günde de gençlik kollarımızda bayrak değişimini gerçekleştirdik. Ben bugüne kadar hiçbir emeğini esirgemeyen Ömer Faruk Çağrıcı kardeşime sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Yeni Gençlik Kolları Başkanımız Haldun Pekdemir kardeşime de hayırlı olsun diyor, başarılar diliyorum. Haldun Başkan, yükün ağır. Bak bu gençlik seni bekliyor. Sıkılmadık el bırakmayacaksın ona göre. Cenab-ı Allah yardımcın olsun inşallah. İkinci müstesna kurumumuz ise Anadolu Gençlik Derneğimizdir. Onlar da bugün bu salondalar. Erbakan hocamızı anmaya, anlamaya geldiler. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Türkiye'nin dört bir tarafında gençlere ulaşmanın, hizmet etmenin gayreti içerisinde olduklarının bizzat şahidiyim. Bu gayretlerinden dolayı başta Salih Turhan kardeşim olmak üzere tüm AGD mensuplarına teşekkür ediyorum. Anadolu Gençlik bizim fabrikamızdır. Ağacın köküdür. Bu çalışmayı yapan tüm kardeşlerimden Cenab-ı Allah razı olsun. Bu müstesna kurumlarımız Türkiye'nin dört bir yanında açtıkları şubeler, atadıkları temsilciler, düzenledikleri eğitim seminerleri, kamp programları, konferanslar, sosyal ve kültürel etkinlikler vasıtasıyla yüz binlerce gencin yetişmesine vesile oluyorlar. Cenab-ı Allah yardımcıları olsunlar. Kıymetli misafirler, Erbakan hocamızın hafızalara kazınan bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan sözleri adeta marşlara konu olmuştur. Onun en büyük miraslarından biri işte bu heyecandır. Peki Erbakan hocamızın işaret ettiği, sürekli vurguladığı heyecan nedir? Arkadaşlar, bu heyecan kuru bir duygu seli değildir. Müslümanların ve tüm mazlumların kurtuluşu yolunda duyulan derin bir gayrettir.
Gazze'deki bir çocuğu kurtarma, Afrika'da ilaca erişemediği için hayatını kaybeden kardeşimizi yaşatma çabasıdır. Bu heyecan varoşlarda çöp toplayarak evine ekmek götürmeye çalışan çocukların derdini dert edinme bilincidir. Erbakan hocamızın miras bıraktığı heyecan, insani ve vicdani bir sorumluluğu kuşanarak sen de bu davanın bir parçasısın, sorumluluktan kaçamazsın, bir köşede oturamazsın hatırlatmasıdır. Tabii bu heyecan sadece sözde kalmış bir duygu diye görmek çok yanlış olur. Erbakan hocamız daima teşkilatlı mücadeleyi savunmuştur. Heyecan ancak teşkilat, plan ve aksiyonla buluştuğunda meyve verecektir. O yüzden sizden bir şey istiyorum. Heyecan, heyecan, heyecan derken aslında bu heyecanı hayata geçirecek organizasyonları kuralım, adım atalım, teşkilatlarımızı kamil manada kuralım mesajı vermişti. İşte değerli misafirler, bu miras bizim en büyük sermayemizdir. Bu mirasa, bu hedefe sahip çıkacağız. Gençliğimize, gençlerimize hep beraber sahip çıkacağız. Yarım asrı deviren ulvi davamızın güzide mensupları biliyor ki, bizim davamızda gençler taraftar değil, karargahtır. Tüm bunlardan sonra Erbakan hocamızın bazı cümlelerinde ne demek istediğini daha iyi idrak ediyoruz. Merhum Erbakan hocamızın dilinden düşmeyen şu ifade adeta herkesin hafızasına kazınmıştır. Ne diyordu? Bir milletin asıl gücü topu, tankı, tüfeği değil, imanlı ve inançlı gençliğidir. Peki biz bu sözü nasıl anlamalıyız? Bu söz sadece manevi bir slogan değildir. Aynı zamanda toplumsal, siyasal ve ekonomik gerçekliğe de işaret etmektedir. Silahlar, tanklar veya ordular elbette savunma gücü teşkil eder. Ama unutulmamalıdır ki nice azlar çoklara galip gelmiştir. O azlar imanlı ve inançlı olanlardır. İmanlı gençler sadece cephede savaşmak için değil, aynı zamanda bilimde, teknolojide, sporda, sanatta, siyasette ülkesini ve insanlığı ileriye taşıyacak azim ve cesarete sahip olacaklardır. İnancından, ahlakından, örfünden, tarihinden kopmamış bir genç her alanda hakça mücadele edebilir.
Zafer veya başarıdan önce hakkın rızasını hedefler. Bu da ona yıkılmaz bir irade kazandıracaktır. Hocamızın bu sözünün arka planında güç kavramına dair köklü bir bakış açısı vardır. Gerçek güç madde değil, manadır. Maneviyatı yüksek bir toplum teknolojik eksikliklerini tanımlamak için gerekli gayreti ve çalışkanlığı gösterebilir. Ancak maddi silahlara güvenen, maneviyattan yoksun bir toplum en iyi silahlara sahip olsa dahi dağılmaya mahkum olacaktır. Değerli dava kardeşlerim, 2024'te yeni nesil siyasetin işaret fişeğini vermiştik. Bizim yeni nesil siyaset söylemimizin üç temel ilkesi var. Temiz bir dil, hakkaniyet, önce insan. İnsanları birbirine düşüren nefret ve düşmanlık dilinden ülkemiz artık çok yoruldu. Kutuplaşma kısa vadede size oy getirebilir. Ancak uzun vadede toplumsal barışı dinamitleyerek ülke için bir beka sorununa dönüşür. Hakkaniyet doğruya doğru, yanlışa yanlış demeyi gerektirir. Dünyanın en iyi işini de yapsanız teşekkür etmeyiz diyen bir muhalefet anlayışı bizim kitabımızda yazmaz. Zaten en etkili muhalefet doğrular üzerine bina edilen muhalefettir. Diğerinin ömrü yatsıya kadardır, ciddiyetinizi de kaybedersiniz. Yeni nesil siyaset sadece insanımız için vardır. Sadece milletimiz için vardır. Yeni nesil siyasetin arka planında ne var? Müsaadenizle birkaç kelimeyle açıklayayım. İnancı, aklı, bilimi, vicdanı ve adaleti bir potada eritme zorunluluğu var. Yeniden büyük Türkiye ve adil düzen hedefini canlı tutmak var. İnsanı, emeği ve kaynakları sömüren kapitalist anlayışa karşı paylaşımı ve dayanışmayı savunmak var. Ayrımcılığı körükleyen ideolojilere karşı ümmet bilincini diri tutmak var. Aile yapısını tehdit eden politikalar karşısında önce ahlak ve maneviyat düsturuyla duruş sergilemek var. Yani yeni nesil siyaset demek milli görüşün idealleri demektir. 2025'te Saadet 5-0 demektir. Ülkemize, milletimize, memleketimize hayırlı olsun inşallah.
Değerli misafirler, işte karşımızda canıyla, malıyla cihad etmiş mücahit bir lider var. 55 yıllık tertemiz bir mücadele, çelikleşmiş kadrolar, imanlı, inançlı evlatlar var. Bundan sonra ilk hedefimiz Erbakan hocamızın açtığı yolda, onun öğrettiği heyecanla, her zaman sahip çıktığı gençliğimizle yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi, yeni bir dünyayı kurmaktır. Biz buradayız ve varız. Yalın ayaklarıyla bir dilim ekmek için çöp arabasının arkasından koşmak zorunda kalan çocuklarımız için biz varız. Gazze'deki mazlumlar için varız. Doğu Türkistanlı yetim evlatlar için varız. Evine ekmek götüremeyen baba, tenceresi kaynamayan anne için varız. Biz buradayız. Varız ve heyecanlıyız. Kıymetli genç kardeşlerim, şimdi doğrudan sizlere sesleniyorum. Sizler dünyanın en fiyakalı akademik ünvanlarını, en karlı ticari yatırımlarını elinin tersiyle itip Anadolu topraklarını saran efsanevi çınar Erbakan hocamızın taze filizlerisiniz. Sizler sadece meydan okuyup gemileri yakan medeniyetin evlatları olarak bugün makam odalarını, koltukları, torpilleri elinizin tersiyle itmeyi başaran nesillersiniz. Ben size bir şey vaat etmiyorum. Sizler vaat edilenlersiniz. Sizler baharı müjdeleyen o çiçeklersiniz. Öyleyse böyle önemli bir günde Erbakan hocamızı anmaya ve anlamaya gelen tüm misafirlerimize, ekranları başlarında bizleri izleyen Erbakan sevdalarımıza ve aziz milletimize bir kez daha sormak istiyorum. Akıl, kalp ve ruh birliğiyle yeniden büyük Türkiye idealine hizmet etmeye var mısınız? Filistin'den Amerika'nın arka sokaklarına, dünyanın dört bir yanındaki mazlumların sesi olmaya var mısınız? Aileyi ve toplumu tehdit eden yozlaşmaya karşı ahlak ve maneviyatı savunmaya var mısınız? Gönüllere dokunan bir dava insanı olup fedakarca çalışmaya var mısınız?
Önümüze dikenli yollar koysalar da Erbakan hocamızın yolundan vazgeçmemeye var mısınız? Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. 14 yıl önce rahmetli Rahman'a uğurladığımız Erbakan hocamızı rahmet, minnet ve özlemle anıyorum. Hocam, biz buradayız. Emanetin emanetimizdir. Heyecanın heyecanımızdır. Davan davamızdır. Yolun yolumuzdur. Cenab-ı Allah senden razı olsun, mekanın cennet olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.